Değerli arkadaşlar, 81 ilimiz, il merkezimiz doğalgazla buluştu. Bursa'nın 17 ilçesi istisnasız olarak ilçe merkezleri geçtiğimiz süreç içerisinde tamamı doğalgazla buluştu. Bursa'da vatandaşımızla bir araya geliyoruz ve vatandaşlarımızın taleplerini dinledik. Bu noktada en önemli talep başlıklarından birisi doğalgazla daha fazla vatandaşımızın buluşmasıydı. Belediye başkanımız da evet biz bir kader birliği yaptığımızı, siyasi kadrolarımızla bir kader birliği yaptığımızı her vesileyle söylüyorum. Ve her vesileyle ifade ettiğim şey siyaset, millete, memlekete hizmet etme anlayışıdır. Biz bu düsturla, bu prensiple hareket ediyoruz. Onun için biz teferruata takılmadan direkt sonuca gitme noktasında bir siyasi iradeyi burada gösteriyoruz. Mustafa Kemal Paşa Belediye'mizden EPDK'ya bir yazı gitti ve bu yazıda doğalgaz ulaşan yerlerin artırılması yönünde bir talep vardı. Merkezde eksiklerimiz var, imar problemlerinden dolayı biliyorsunuz biz bu noktada bir yasal çerçevede bir çalışma düzenledik ve bugün Bursa merkezde de bakın Yıldırım'da, Samanlı'da, Millet Mahallesi'nde, Gürsu'da, Yeni Doğan'da, Kurtuluş'ta, İsa Bey'de ve Osman Gazi'de Mehmet Akif Mahallesi'nde doğalgazla ilgili eksikleri tamamlamak için güçlü bir iradeyi ortaya koyduk. Mustafa Kemal Paşa'mızın da merkezinde, evet Orta Mahalle'de, Züfer Bey'de, Lale Şahin'de eksiklerimiz var. Biz bunları biliyoruz. Yine bakın 3 hatta, evet Ova Azatlı'ya da biz bu anlamda doğalgazı götürüyoruz. Daha önce belde belediyesi olan Tatkavaklı ve Yalıntaş'ta zaten bu noktada adımlarımızı atmıştık, doğalgazla buluşturmuştuk. Ova Azatlı'dan itibaren Tepecik, Yeşilova, Yamanlı, Ormankadı, Kumkadı mahallelerimize, ayrıca Tatkavaklı Mahallesi'nin devamında Güllüce, Çeltikçi, Koşuboğazı, Durumtay, Yumurcaklı, Derecik ve Ocaklı mahallelerimiz bu çerçevede yürüttüğümüz bir süreç olduğunu bilgisini sizlere vereyim. Geçtiğimiz günlerde bir güzel gelişme oldu. İnşallah Ekim ayı içerisinde gerek Mustafa Kemal Paşa Belediye'mizin alacağı kararlarla gerekse EPDK ve Aksagaz nezdinde bir süreci inşallah tamamlıyoruz. Ova Azatlı'dan sonra tabii o hattaki kıymetli hemşerilerimizin bu anlamda yoğun talepleri vardı. Çünkü bu talep insani bir talep. Biz kentten köye tersine göçü, kırsala tersine göçü sağlayacak olan çok değerli bir talep olarak biz bunu görüyoruz. Bu noktada da evet Tepecik'te ve Yeşilova'nın doğal gazla buluşması noktasında önemli bir adım atılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hem Tepecik mahallemize hem de Yeşilova mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Açıkçası hepimizi heyecanlandıran, sevindirici gelişmelerdir. Bunlar böyle rutin yatırımlar değil. Şunu ifade etmemiz gerekiyor. Bunlar lisans alanı dışındaki yatırımlar olduğu için siyasi takibin, iradenin ve çabanın, işte bu gördüğünüz siyasi kadronun bir başarısı olarak ortaya konulan ama netice itibariyle, nihayeti itibariyle halkımızın, milletimizin menfaatine son derece önemli adımlar olduğunu ifade etmeliyim. Tepecik ve Yeşilova'nın eski belde belediyeleri olmaları, ayrıca belde belediye imar planlarının olması bu noktada işimizi kolaylaştırdığını da ayrıca belirtmek istiyorum. Bu konuda hem EPDK'ya hem Aksagaz'a işbirlikleri için teşekkür ediyorum. Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımıza da bütün süreçlerimizde, bu anlattığım bütün süreçlerde gerçekten müthiş bir kader birliği, işbirliği ortaya koyduğu için değerli başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet, Mustafa Kemal Paşa Tepecik Mahallesi'ndeyiz. Mart ayı itibariyle sözü verilen doğalgaz projesi tamamlandı ve bugün geçmiş dönem bölge milletvekili Mustafa Esgin, mevcut milletvekilimiz Refik Özen tarafından, Mehmet Başkanımız Murat Alaçoğlu, Sayın Mutlu Turgut tarafından start verildi. Şu an bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün gerçekten çok mutluyuz. Hemşerilerimizin doğalgaza kavuşması bizim için çok önemliydi. Bu konuda yapılmış çalışmalara, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Önceki dönem ilçe başkanımız, mevcut ilçe başkanımız, belediye başkanımız ve benden sonra süreci takip eden değerli milletvekili arkadaşım Refik Özen'e ben çok teşekkür ediyorum. Aksagaz'a çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hummalı bir çalışma gerçekleştirdiler. Muhtarımız ve köylülerimiz, tabii bizim hemşerilerimiz bizim ilham kaynağımız. Ve ben ilk etapta Tepecik'in %50'sine bugün itibarıyla doğalgaz veriliyor olmasından dolayı ayrı bir memnuniyet duyuyorum. Ben olaya biraz da hani doğalgazın tabii ucuz, konforlu ve temiz bir yakıt olmasının ötesinde bir sosyolojik bir değişimin de tetiklendiğini düşünüyorum. Bugün yaz aylarında kendi kırsal mahallesinde oturan vatandaşlarımız 12 ay 365 gün bu vesileyle kendi köyünde, kırsal mahallesinde oturma fırsatı bulacak. Mustafa Kemal Paşa'daki ve Bursa'daki evlerini de kendi çocuğunu, torununu iskan ettirecek veya kiraya verecek. Onun için bir sosyal dönüşümü de tetikleyecek.
Köyden kente göçü tersine çevirecek bir hamle olarak görüyorum. Bu noktada da emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ben de geçen dönem milletvekili olarak bu süreci başlatan bir arkadaşları, kardeşleri olarak büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu noktada kırsal mahallelerimize, tabii Tepecik, Yeşilova, inşallah akabinde Ormankadı, Kumkadı, Yamanlı gibi ve Ova'daki ve tabii 3 ayrı hatta belediyemiz oy birliğiyle alınmış olan bir karar bu. İşte bu noktada Paşalar istikametine, Güllüce istikametine de bunun yaygınlaşması için inşallah arkadaşlarımız el birliğiyle çalışacaklar. Sayın Vekilimize de bu anlamda bundan sonra bölgemize vereceği destek adına ben tekraren teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür.